Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere İstanbul Avrupa Yakası'nın en iyi meyhaneleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Sohbetin ve dostluğun rakıyla beraber demlendiği mekanlar olan meyhane, geçmişten gelen bir kültürün temsilcisi. Bütün olumsuzlukları bir kenara bıraktıran ve dostlarla şerefe diyerek kadeh kaldırtan bu mekanlar, felekten bir gün çalmak isteyenlerin en çok uğradığı yerler arasında. Gecesi farklı gündüzü farklı olan İstanbul'da ise yeni ve eski birçok meyhane bulunurken bunların birçoğu Avrupa yakasında yer alıyor. Bu sebeple Avrupa yakasında hangi meyhaneye gideceğine karar veremeyenler için hazırladığımız bu videomuz kadehe kadar keyifli anlar yaşatacak en iyi meyhanelerden oluşuyor. İstanbul Avrupa Yakası'nın en iyi meyhaneleri hangisi? İstanbul Avrupa Yakası'nda keyifli vakit geçireceğiniz meyhaneleri arıyorsanız kısaca şöyle sıralayalım. Agora Meyhanesi, Tarihi Cumhuriyet Meyhanesi, Ahali Teşvikiye, İnciraltı Meyhanesi, Kör Agop Restorant, Latife Hanım Meyhanesi, Safa Meyhanesi, Cemiyet Meyhane, Madam Despina Meyhanesi, Firuze, Asmalı Cavit, Neyle Meyle Meyhane, Zarifi Restorant ve Barba Vasilis İstanbul'un en iyi meyhaneleridir. Bu videoda Avrupa yakasında dostlarınızla giderek keyifli anlar yaşayacağınız en iyi meyhaneleri bir araya getirdik. Şunu unutmayınız ki hazırladığımız video tamamen bizim tercihimize göre oluşturulmuş bir listedir, herhangi bir derecelendirilmeye göre yapılmamıştır. İşte kafanızı dağıtacağınız en iyi meyhaneler. 1. Agora Meyhanesi. 1890 yılında Rum bir kaptan tarafından açılan Agora Meyhanesi, Rumca'da meydan anlamına gelen adıyla dikkat çekiyor. Eski dokusundan hiçbir şey kaybetmeyerek hala hizmet veren bu meyhane Avrupa yakasının en iyi meyhaneleri arasında ilk sıralarda yer alıyor. Kişi sayısına göre sunduğu fix menüyle herkesten beğeni toplayan bu mekan, bahçesiyle de çok beğeniliyor. Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 12.00-1.00 Pazartesi, kapalı. Telefon 0541 890 18 90. Mekan alkollü. Adres Balat, Mürselpaşa Caddesi. No 185, Fatih İstanbul. İkinci Tarihi Cumhuriyet Meyhanesi.
1923 yılından beri İstanbul'un en iyi meyhaneleri arasında gösterilen Tarihi Cumhuriyet Meyhanesi, hala ilk açıldığı yerde ilk günkü ambiyansıyla devam ediyor. Eski meyhane kültürünü aynen devam ettiren bu mekan, birçok farklı mezesiyle de beğeniliyor. İstanbul'un klasikleşmiş mekanlarından olan bu meyhanenin taze balıklardan hazırladığı lezzetlerde oldukça fazla ilgi görüyor. Mutfak Meyhane Mutfağı. Mekan alkollü. Çalışma saatleri 11.00-2.00 Cumartesi, 11.00-1.30. Telefon 0212 252 08 86. Adres Hüseyin Ağa, Kamer Hatun Sahne Sokak, Kamer Hatun Caddesi. 27, Beyoğlu İstanbul. 3. Ahali Teşvikiye. Yeni nesil meyhaneler arasında yer alan Ahali, açık mutfağıyla dikkatleri üzerine topluyor. Mezeleriyle lezzet şöleni sunan bu mekan, arka fonda çalan müzikleriyle oldukça keyifli bir ortam oluşturuyor. Arkadaşlarınızla hoş sohbetler edebileceğiniz ve lezzete doyacağınız bu mekanın menüsü ise mevsime göre değişiklik gösteriyor. Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 15.00 gece yarısı. Telefon 0546 202 44 50. Mekan alkollü. Adres Teşvikiye, Avukat Süreyya Ağaoğlu Sokak No 33, Şişli İstanbul. 4. Latife Hanım Meyhanesi. Türk sanat müziği eşliğinde demleneceğiniz Latife Hanım Meyhanesi, Türk ve Kıbrıs mutfağının lezzetleriyle de damaklarınızda şölen yaşatıyor. Meze çeşitleriyle beğeni toplayan mekan, beyaz masa örtüleri ve duvarda asılı olan Cumhuriyet'in önemli kadınlarının fotoğrafıyla oldukça nostaljik bir havaya sahip. Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 12.00-00.30 Pazar, kapalı. Telefon 0212 293 0069. Mekan alkollü. Adres İstiklal Caddesi. Bekar Sokak 22A, Beyoğlu İstanbul. 5. Kör Agop Restorant. Meyhane denildiği zaman akla ilk gelen yerler arasında olan Kör Agop, Müzeyyen Senar, Yaşar Kemal ve Zeki Müren gibi önemli kişilerin müdavim olduğu bir mekandır. Açıldığı ilk günden beri çok fazla yer değiştirmiş olsa da kalitesinden ödün vermeyen bu mekan, şu anki konumunda 40 yıldan fazla süredir bulunuyor. Şarkılara bile konu olan bu mekanın her lezzeti beğenilse de en çok beğenilen lezzeti topik oluyor.
Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 11.00-2.00. Telefon 0212 517 23 35. Mekan alkollü. Adres Şehsuvar Bey, Ördekli Bakkal Sokak No 7, Fatih İstanbul. 6. Firuze. Meyhane kültürünü modern bir şekilde sunan mekanlar arasında yer alan Firuze, harika manzarasıyla da misafirlerinin memnun olmasını sağlıyor. Gecenin sonuna doğru hareketlenen parçalarla neşeli ayrılmanızı sağlayan bu mekan, sakinlik arayanlar için uygun olmayabilir. Ayrıca menüsünde ağırlıklı olarak Antakya lezzetleri sunan bu mekanın en sevilen mezeleri ise humus, muhammara ve mutabbel oluyor. Mutfak Antakya Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 17.00 gece yarısı pazar kapalı. Telefon 0212 238 50 50. Mekan alkollü. Adres Nejat Eczacıbaşı Binası Sadi Konuralp Caddesi No 5, Şişhane, D, Kat 6, Beyoğlu İstanbul. 7. Safa Meyhanesi. İstanbul'un en iyi ve en eski meyhaneleri arasında yer alan Safa Meyhanesi, 140 yıldır aynı geleneği sunuyor. Dostlarınızla keyifli vakit geçirip rakıyla demlenirken kendinizi geçmişte hissedeceğiniz bu mekan, özellikle ciğeriyle gelen herkesin beğenisini kazanıyor. Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 12.00 gece yarısı pazar kapalı. Telefon 0212 585 55 94. Mekan alkollü. Adres Yedikule, İmrahor İlyas Bey Caddesi. No 169, Fatih İstanbul. 8. Zarifi Restorant. Beyoğlu'nun en eğlenceli mekanları arasında yer alan Zarifi, yeni nesil meyhaneler arasında da çok seviliyor. Cuma ve cumartesi günleri sunduğu canlı müzikle gelen misafirlerinin doyasıya eğlenerek ayrılmasını sağlayan bu mekan, meze çeşitleriyle de lezzet şöleni sunuyor. Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 20.00-3.00. Telefon 0212 293 54 80. Mekan alkollü. Adres Katip Mustafa Çelebi Mahallesi, Çukurlu Çeşme Sokak 11A, Beyoğlu İstanbul. 9. Madam Despina Meyhanesi. Türkiye'nin ilk kadın meyhanecisi olan Madam Despina, 1946 yılında açtığı meyhanesiyle İstanbul'un en iyileri arasına girmiş. Hala aynı kalitede hizmet veren bu mekan, yaprak ciğeriyle gelen herkesten beğeni alıyor.
Hem bahçesi hem de kapalı alanıyla nostalji yaşatan bu mekan, fasıl ekibiyle de keyifli dakikalar yaşatıyor. Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 13.00 gece yarısı. Telefon 0212 247 33 57. Mekan alkollü. Adres Feriköy, Açık Yol Sokak No 22, Şişli İstanbul. 10. Cemiyet Meyhanesi. Son zamanların en sevilen mekanları arasında yer alan Cemiyet Meyhanesi, yeni nesil meyhane konseptiyle misafirleri tarafından seviliyor. Yüksek tavanları ve taş duvarlarıyla Beyoğlu'nda olduğunuzu hissettiren bu mekan, zengin menüsüyle herkesin damak zevkine uygun lezzetler sunuyor. Kuzu kelleden zahterli zeytine kadar birçok lezzete sahip olan bu mekan vejetaryen müşterilerinin de keyifli dakikalar geçirmesi için özel lezzetler sunuyor. Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 12.00 gece yarısı, Cuma Cumartesi, 12.00 2.00 Pazartesi kapalı. Telefon 0212 243 26 85. Mekan alkollü. Adres Asmalı Mescit, Nergis Sokak No 8, Beyoğlu İstanbul. 11. Asmalı Cavit. Dostlarınızla sohbet edip keyifli bir akşam yaşatacak olan Asmalı Cavit, duvarlarda yer alan eski poster ve afişlerle tarihe yolculuk yaptırıyor. Vedat Milor tarafından da onay almış olan bu meyhanenin en sevilen lezzetleri ise yaprak ciğer, işkembe, tarama, topik ve beyin salatası oluyor. Mutfak Meyhane Mutfağı. Çalışma saatleri 17.00 23.45 Pazar kapalı. Telefon 0212 292 49 50. Mekan alkollü. Adres Asmalı Mescit, Asmalı Mescit Caddesi. 16D, Beyoğlu İstanbul. Bugünkü videomuzda sizlere İstanbul Avrupa Yakası'nın en iyi meyhaneleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.